Etkinlik yedi. Biyokimyasal moleküller olan amino asitlerin molekül içi ve molekül arası bağlar yaparak bir araya gelmeleri sonucunda dipeptitler, dipeptitlerin bir araya gelmesiyle de polipeptitler yani proteinler oluşur. Yukarıdaki görselde bir proteinin kesitindeki amino asitler arasında dört farklı etkileşim türü gösterilmiştir. Proteinlerin sarmal yapılarını oluşturan bu etkileşimlerle ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız. Etkileşim türlerini adlandırınız. Bir bakalım. Şimdi burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken moleküller arası etkileşimler yani zayıf etkileşimler nokta nokta ile gösterilir. Güçlü etkileşimler çizgi ile gösteriliyor. Yani bire baktığımızda nokta nokta ile gösterilmiş zayıf etkileşim olacak. Buradaki hidrojen, O H'taki hidrojen fon elementlerinden yani oksijene bağlı. Buradaki hidrojen diğer oksijene gittiğinde hidrojen bağı oluşturuyor. Buraya yazalım hidrojen bağı. İkinci etkileşime baktık. Yine nokta noktalar var moleküller arasında. Eğer arkadaşlar yapıda sadece karbon ve hidrojen varsa bu yapılar apolardır. Apolar apolar iki tarafı da aynı şekilde. Ee, indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol yani London kuvvetleri vardır. Üçüncü etkileşime geçtik. Üçüncü etkileşim bakın tek çizgiyle gösterilmiş burada. Yani güçlü etkileşime bakacağız. E, kükürt apolar, kükürt apo, e, apolar diyorum. Kükürt ametal. Ametal olduğu için ametal atomları arasında kovalent bağ oluşuyor. Dördüncü etkileşime geldik. Dördüncü etkileşim de burada iyonların arasında olduğu için buraya da iyonik bağ dedik. bir ve iki etkileşimlerinden hangisi daha kuvvetlidir? Hangisinin kopması daha kolaydır? Zayıf etkileşimlerde arkadaşlar en güçlü etkileşim hidrojen bağıdır. Sonra polarlar yani dipoller, sonra indüklenmiş dipoller yani London etkileşimleridir. Hidrojen bağını koparması daha zordur. O zaman ne yazalım burada? Hangisi daha kuvvetli? Birinci etkileşim daha kuvvetlidir. Ee, ikinci etkileşim yani kuvvetli dedik. Ee, zayıf olan London etkileşimlerinin kopması daha kolaydır. Kolaydır. Etkinliğin de sonuna geldik.